Anadolu Soruyor programından herkese merhabalar sevgili seyirciler. ATO Congresium'dayız. Ankara Ticaret Odası Başkanı Salih Bezci bizlerle birlikte. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. 29 Ağustos'tan bu yana Ankara'da bir hareketlilik var. Bunun sebebi Ankara Alışveriş Festivali olsa gerek.
Evet.
Peki nedir bu Ankara Alışveriş Festivali?
Ankara Alışveriş Festivali, diğer bir adıyla da Shopping Fest olarak tabir ediyoruz biz. Uluslararası arenada Shopping Fest olarak geçiyor. Yurt içinde de baktığımız zaman Ankara Alışveriş Festivali adı bu şekilde.
Evet. Hı hı.
Bu sene üçüncüsünü yapıyoruz biz bunun. Son günlerine de yaklaşıyoruz. İlk iki sene son derece başarılı olduk. Bu sene üçüncü senede de yine çok iyi geçiyor şu ana kadar. Allah'a şükür iyi bir noktadayız. Ankara Alışveriş Festivali Ankara'yı marka şehir yapmak konusundaki ATO'nun üzerine düşen bir misyondur, bir görevdir. Yani neticede biz tüccarlarımız ve esnaflarımız için çalışıyoruz.
Evet.
Bu meblağda baktığınız zaman Ankara'da bir şeyler yapmak gerektiğine inandık. Ben, yönetim kurulu ve meclis üyelerimin hepsi birlikte Shopping Fest'in yapılmasına karar aldık. Bu sene üçüncüsünü yapıyoruz. Daha önceki yıllarda Büyükşehir Belediyesi'nin maddi katkıları son derece fazlaydı.
Hı hı.
Bu sene maddi katkıda bulunamıyor Sayın Başkan ama her türlü manevi desteğiyle yanımızda, açılışlarımıza geliyor, organizasyonlara katılıyor. Yine de kendisine verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Neticede Ankara şehrini marka şehir yapmak için yaptığımız bir organizasyondur.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman Ebru Hanım, dünyada ülkeler şehirlerine yatırım yapıyor. Biz de şehrimize yatırım yapıyoruz. Şehirler ülkelerin önüne geçiyor. Mesela örneğin bir Paris Fransa'nın önünde. Bir New York şeyin önünde, Amerika'nın önünde, Londra İngiltere'nin önünde. Dolayısıyla bizde de İstanbul çok önde, Türkiye'nin önünde. Biz de Ankara'yı marka şehir yapma konusunda bu festivale yüklendik. Bunun dışında da daha yapacağımız bir yığın etkinlikler olacak.
Evet, yurt dışına gidildiğinde Türkiye deyince akla direkt gelmeyebilir ama İstanbul deyince hemen hatırlanıyor. Ankara'da İstanbul gibi olacak herhalde.
Tabii doğru. Evet, İstanbul deyince Türkiye şey yapıyor. İşte dedim ya, ülkeler artık şehirlerine yatırım yapıyor. Şehirler ülkelerin önüne geçmeye başladı.
Evet, peki bu sene üçüncüsü düzenleniyor dediniz. Giderek ilgi artıyor mu?
Tabii ki Shopping Fest'e giderek ilgi artıyor. Ve bunu ileriki yıllarda bu sürekli devam edecek. Biz ATO'da olalım olmayalım. Biz bunu ATO'daki bizden sonra gelen yönetici arkadaşlarımız yapmazsa onları sorgulayacaklar, niye yapmadınız diye.
Hı hı.
Biz bu sene bir ayrıcalık yaptık. Tüm sektörlerle görüştük.
Dolayısıyla katılım çok daha fazla. Sektörlerin hepsiyle oturduk, buluştuk, onlarla yemek yedik. İkişer, üçer saat dertlerini dinledik. Bize ne yönde katkıda bulunabilirsin? Neticede bu bizim organizasyonumuz ama sizlerin adına yapıyoruz. Herkesten önerilerini aldık. O öneriler doğrultusunda da işlerimize devam ediyoruz. Önümüzdeki yıllarda bunların görüşlerini daha iyi analiz edeceğiz.
Hı hı.
Daha iyi birliktelik olacak.
Evet, bu 3 seneyi de altyapı diyebilir miyiz? Yavaş yavaş giderek kendisine bir şeyler katarak gidiyor sanki.
Tabii ki biz bunu ilk başladığımızda şey bilmiyorduk. Dubai'ye gittik. Bunu en iyi yapan ülkelerden birisi Dubai. Dubai'de yetkililerinden görüştük. Onlar neler yapmış, ne yapmış. Biz de ona göre çalışmalarımızı yaptık.
Hı hı.
Hem personelimiz buna alıştı, hem Shopping Fest komisyonumuz buna alıştı, hem de yönetim kurulumuz buna alıştı. Hem de bu sektörle ilgili insanlar yetişmeye başladı. İleriki yıllarda bu daha iyi bir noktaya gelecek.
Evet, ekonomik anlamda peki Ankara'ya katkıları ne oluyor?
Ekonomik anlamda tabii ki bu bir yılda, 2 yılda, 3 yılda olacak hadise değil. Bakın Dubai bunu 30 yıldır yapıyor. Ve son 10 yıldır oturtabildi. Ve şu andaki Dubai'deki rakamlara baktığınız zaman alışveriş festivali döneminde 5 milyona yakın turist geliyor.
Hı hı.
Dubai'ye de yılda 50 milyon turist geliyor. Bu nereden geliyor? Alışveriş festivalinin tamamen piyasada Dubai adıyla anılmasından. Bizde de cirolarda %25, %30 arasında artış oldu. Ve yine baktığınız zaman Ankara şehrine Ankara dışından veya yurt dışından %25 ve 30 civarında yabancı kişi alışveriş etmiş oluyor. Bunu nereden şey yapıyoruz? Bankalar arası kart merkezinden aldığımız verilere göre konuşuyorum ben. Daha bu sene verilerini almadım ama geçen senelerde bu böyleydi. Ve geçen senelerde bizim verdiğimiz hediyelerin %25 ve %30'u Ankara dışındaki kişilere çıktıydı. Bu da onu gösteriyor.
Evet, yani şehir dışından katılımda çok sağlanıyor diyorsun.
Evet. Tabii ki şehir dışından ve ülke dışından da katılımlar oluyor. Enteresan bir şey söyleyeyim size. Kızılay'da açılışımız vardı. Türk El Sanatları diye açılışımız vardı.
Hı hı.
Baktım orada Japonlar öyle ilgi duydu ki hemen bizi fotoğrafladılar, videoya aldılar. Metronun içinde çok güzel bir şey oldu. Buradan da gösteriyor ki bakın Japonlar bizi o kadar güzel algıladılar ve hemen fotoğrafladılar orada.
Evet, bu sene festival tarihinde bir değişiklik oldu, değil mi?
Evet, bu sene tabii ki festival tarihini biz 6-7 Haziran'da yapacaktık. Elim bir kaza oldu. Onlara da başsağlığı diliyorum. Soma'dan dolayı maalesef biz yapamadık. Çünkü o günlerde bizim çok etkinliklerimiz olacaktı. Tabii ATO olarak buna da duyarlı olmamız gerekiyordu ve dolayısıyla biz bu sene erteledik. Tabii bu arada da Soma'ya biz büyük yardımda bulunduk. ATO olarak 1 milyon lirada yardımda bulunduk. İnşallah Allah böyle felaketler bir daha ülkemize yaşatmasın.
Evet. İnşallah diğer senelerde olduğu gibi yine bu sene de çekiliş yapılacak. Peki bu çekilişte neler verilecek?
Evet.
Bu sene 13 araç veriyoruz biz. İyi, bayağı da iyi araçlar veriyoruz. Şimdi ismini söylemiyorum, reklama girer.
Evet.
13 araç veriyoruz biz. Bunu nasıl veriyoruz? Her 50 liralık alışveriş yapana bir araç için kura numarası alıyor. Bu ne yapacak? Yalnızca kredi kartıyla gidecek, alışverişini öyle yapacak. Ve nerede alışveriş yaparsa yapsın, Ankara il hudutları dahilinde.
Hı hı.
Yalnızca AVM'lerde değil bakın. Ankara il hudutları dahilinde 50 liralık alışveriş yaptım, bir otomatikman bir kura numarası alıyorsunuz. Sıraya girmeye hiçbir şeye gerek kalmaksızın kuraya giriyorsunuz ve otomobil kazanmaya hak kazanıyorsunuz, otomobili almaya.
Bakalım bu sene Ankara içinden çıkacak mı yoksa yine yurt dışı, şehir dışından çıkacak mı göreceğiz.
Bilmiyoruz tabii bunun ne olacağını ama tahmin ediyorum ki yine geçen senelerdeki gibi durum olur.
Son gün mü belli olacak bu? Ne zaman belli olur?
Hayır. Bu biter, veriler toplanır, bankalar arası kart merkezine gider.
Hı hı.
Herhalde bu bir ay, 1,5 aylık bir süreçtir bu. O zaman belli olur.
Evet. Anladım. Peki bu alışveriş festivalinden yalnızca alışveriş merkezleri mi kazanıyor yoksa küçük esnaf, sokak esnaflarımız da kazanıyor mu?
Bakın bundan Ankara'ya turist geldiği zaman sokaktaki simitçiden, taksiciden itibaren herkes para kazanır. Otelciler para kazanır. Herkes para kazanır. Ki biz yalnızca bu seneki etkinliklerimiz baktığınız zaman daha ziyade caddelerde yaptık. Ve bu sene AVM'lerden para talep etmedik. Mesela açılışımızı değişik yerde yaptık. Kızılay'da yaptık. Kale'de bir etkinlik yaptık. Gar'da bir etkinlik yapıyoruz. Dolayısıyla yalnızca bu AVM'lerde değil, tüm Ankara için geçerli bu festival.
Evet, Ankara Kalesi'ni ben duyuyorum zaman zaman. Orası çok güzel olduğu söyleniyor.
Evet.
Neler var Ankara Kalesi'nde, neler yer alıyor?
Bakın Ankara Kalesi halen tam değerine ulaşmış vaziyette değil. Hem Ankara Kalesi, hem Hacı Bayram, hem de Hamamönü. Bunlar Ankara için çok artı değerdir. Bunları turizme bir şekilde kazandırmamız lazım. Dolayısıyla Ankara Kalesi neden bir açık AVM olmasın?
Evet.
Hem turistler gezerler, hem tarihimizi tanırlar, hem de orada alışveriş ederler. Dolayısıyla kaleyi yurt dışındaki örneklerin şekline getirmemiz lazım. Bu şekilde çalışmamız lazım.
Evet, bir Ankaralı olarak Ankara Kalesi'nin değerini biz bile yeni yeni keşfediyoruz.
Tabii yani bakın Ankara'da 50'nin üzerinde müze var. Biliyor musunuz? 50'nin üzerinde müze var.
Evet.
Maalesef ki soruyorum ben arkadaşlara, gittiniz mi? Biliyor musunuz? Kimse bilmiyor. Önce şehri biz tanıyacağız. Ondan sonra da yabancıya tanıtacağız. Bizim bir kampanyamız daha var. Şehrimizde bir gün turist olalım diye.
Yani bir gün turist olacaksın. AVM'leri gezmeyeceksin. Tarihi yerleri gezeceksin. Ne var bu şehirde, ne var?
Hı hı.
Mesela buradan 70-80 kilometre ileride bir Gordiyon var. Mükemmel bir şey yani. Ben iddia ediyorum Gordion'daki o tümülüsler açıldığı zaman bunlar Mısır piramitlerine alternatif olacak şekilde.
Evet.
Bunları bizim tanıtmamız lazım.
Peki başkanım, vatandaş indirim bekliyor. Alışveriş festivali deyince indirim bekliyor.
Evet.
İndirim var mı peki?
Tabii ki var. Ya, özellikle bu dönem indirimlerin sonuna yaklaştı. Ve %70'e yakın indirimler var mağazalarda. Bunu da görebiliyorsunuz. Ve alışveriş de bu dönemde bayağı fazla oldu yani. Hatta 7 Haziran'a göre daha da fazla oldu. Ve biz öyle bir tarih belirledik ki yani Ankara'ya yeni yeni insanlar gelmeye başladı.
Hı hı.
Ankaralı biliyorsunuz yazın hemen tatile kaçar okullar kapanınca. İyi, çok şükür yani, evet, okullar boşalır, yurtlar boşalır.
Evet. Yollar boşalır.
Dolayısıyla inşallah iyi bir netice alacağımızı umuyorum.
Peki festival kapsamında birçok etkinlikler düzenliyorsunuz.
Evet.
Nedir bu etkinlikler?
Tabii festivallerin amacı şehri tanıtmak için işte çeşitli etkinlikler oluyor.
Hı hı.
Mesela bu sene bayağı sanatçılar geldi Ankara'ya. Yalnızca biz yapmadık bunu. Bu dönemde diğer belediyeler de etkinlikler yaptı. Onlar da sanatçılar getirdi ki bu da birbirine çakıştı. Son derece iyi oldu. Yine defileler yaptık. Yine sanat gösterileri yaptık. Cadde gösterileri yaptık. Ulus'ta, Kızılay'da halkın içinde defile yapıldı. Yani bir AVM'de değil bakın. Cadde ve sokaklarda defileler yapıldı. Halk da gitti, onları gayet güzel izledi yani bu şekilde. Bunun yanında buna benzer yine etkinliklerimiz oluyor. Yine dün değil evvelsi gün sosyal sorumluluk projemiz vardı. Serçev diye. O Serçev'de işte doğuşta oksijen alamamaktan dolayı özürlü çocuklarımız var. Onlarla bir etkinlik yaptık. Bu çok önemliydi bizim için.
Evet.
Yine bir etkinliğimiz daha var. 10.000 ayakkabı dağıtacağız. Bunu da fakir öğrencilerimize. 10.000 ayakkabı ve 10.000 çanta. Bunu da aldık esnaflarımızdan. Bu da bizim sosyal Shopping Fest'in sosyal sorumluluk projesi içinde yer alıyor.
Evet, bu defileler falan sokakta düzenlenmesinin sebebi herhalde sokak esnafının daha bu içeride olması, festivalin içinde olmasından kaynaklı.
Tabii evet, yani buna ilgiyi artırmak için bir de cadde mağazalarının, sokak mağazalarının ön plana çıkarmak için yapılan bir etkinlik, sokaklarda yapılması.
Evet, peki. En şık vitrini seçiyorsunuz.
Evet.
Bu konu hakkında bilgi verir misiniz? Bu nasıl oluyor?
Yani şimdi bunu ekiplerimiz var. Bunlar gezecekler. En şık vitrin nerede yapıldıysa onları seçeceğiz ve o yapan mağazalara da hediye vereceğiz.
Evet, festival basında da geniş yer kapladı.
Evet.
Bayağı her yerde görüyoruz reklamlarını.
Evet.
Peki özellikle hanımlar alışveriş indirim deyince kendini kaybediyorlar. Bilinçli bir tüketici olarak buradan neler <laughs> söylemek istersiniz?
Vallahi hanımlar tabii ki dünyada yapılan araştırmalara baktığınız zaman en mutlu oldukları dönemler alışveriş yaptıkları dönemlermiş. Dolayısıyla bu şeyin, Shopping Fest'in amacı daha ziyade erkeklerden ziyade kadınlara ve çocuklara olması gerekiyor. Ve hakikaten de Ankaralı veya Ankara'ya gelen bayanlar bayağı alışveriş yapıyor. Mesela geçen dönemde Amerikalılar gelmişti, Amerikalı senatörler gelmişti.
Hı hı.
Eşlerin hemen ilk sorduğu soru, bu alışverişlerimizi biz nereden yaparız? Bayanların sorduğu soru ilk oydu yani. Biz de tarif ediyorduk şuradan buradan diye.
Evet. Peki Ankara Alışveriş Festivali'nin bir de kedisi var. Bu kedi sosyal medyada bir oyun sanırım. Bu nasıl bir şey? Ondan bahseder misiniz?
Şimdi bakın, kedi, keçi. Bunlar Ankara'nın çok önemli. Bir de Ankara'nın tavşanı. Yani bunları anlattığım zaman Ankara kedisi çok önemli. Ankara tavşanı da çok önemli. Ankara tavşanının tüylerine baktığınız zaman başka bir yerde göremiyorsunuz. Yani Ankara'da yetişen tavşanla başka yerdeki tavşanın şeyleri tutmuyor.
Hı hı.
Bir de keçimiz var. Maalesef keçide de istediğimiz değeri elde edemiyoruz. Ankara keçisi Ankara'da yasaklanmış. Yetiştirilmesi yasaklanmış. Şimdi üzerinizdeki kumaşlara bakın. Bunlar moherden yapılma. Moher keçinin kılından yapılan bir kumaş. Bizim keçiyi almışlar buradan Güney Afrika'ya götürmüşler. Çin'e götürmüşler. Ankara keçisi diye üretip ve kumaşlarını o şekilde yapıyorlar. İnşallah biz de ve yöneticilerimiz de Ankara keçisine gerekli değeri veririz de tekrar Ankara keçisi gündeme taşınır. Benim elimde bir resim var. 1800'lü yıllarda çekilmiş. Kervanlar var. Keçiler var. Keçileri kesiyorlar, kırkıyorlar ve o kervanlara yükleyip götürüyorlar. Yani Ankara'nın tarihinde çok önemli bir olay bu da.
Evet. Efendim peki bu alışveriş festivali fikri nasıl başladı? Nasıl ortaya çıktı?
Şimdi bu, tabii ATO'da yönetim kurulundaki arkadaşlarımızdan biz bunu 4 sene evvel uzun uzun tartıştık.
Hı hı.
Yani Ankara için neler yapabiliriz? Çok şükür ATO'nun da imkanları var. Böyle bir fikir oluştu. Araştırmalar yaptık ve Ankara'ya bunu marka olarak kabullendirdik. Türkiye'de bir İstanbul yapıyor, bir de Ankara yapıyor. Tabii bunu yapmak kolay bir hadise değil. Epey bütçe hazırlıyorsun, epey de bir çalışma yapıyorsun.
Evet.
Bizim komisyonumuzda 14 tane arkadaşımız var. Bunlar canla başla çalışıyor. Burada şunu da söyleyeyim, emeğe geçen tüm arkadaşlarımızın hepsine de teşekkür ediyorum.
Hı hı. Diğer senelerde olacak tabii ki.
İnşallah tabii ki.
Çünkü 3 senedir Ankaralılar alıştı alışveriş festivali olacak mı diye yaz geldiği zaman.
Değil mi? Soranlar oluyor şimdi.
Evet, soranlar oluyor.
Evet, bize de soranlar oluyor. Evet.
Peki, şu an ATO Congresium'dayız. Burası Ankara'nın gözde güzel yerlerinden bir tanesi. Neler söylemek istersiniz burası hakkında?
Şimdi bu ATO'nun kongre Binası. Bakınız burayı Ankara'da herkes yapmaz bunu. Bir, belediyeler yapar, iki, odalar yapar. Burada biz kar gütmedik. Ama Ankara şehrine hizmet versin diye bu binayı yaptık. Ve şu anda da full çalışıyor.
Evet.
Bir de kongre bürosu kurduk. Türkiye'de nerede var? İki tane ilde var. Bir İstanbul, iki Antalya. Üçüncüsü Ankara'da oldu. Ama ticaret odası olarak tek Ankara olarak biz yaptık. Bu bina kongre bürosunu getirdi ve biz şimdi kongreler almaya başladık. Şimdi kongre turizmi o kadar önemli ki kongre deyip geçmeyin. Kongreye gelen insanlar yazlık turizmden, yani deniz kenarındaki turizmden daha çok para bırakıyorlar. Ve bunların günde kongrede 2 veya 3 saati geçiyor veya 4 saat. Ondan sonra ne yapıyorlar? Şehre yayılıyorlar, alışveriş yapıyorlar ve şehri tanıyorlar. Aynı şekilde fuar var bakın.
Evet.
Yani fuar da kongre kadar önemli. Hatta belki de daha önemli. Biz Ankara olarak ATO, ASO, Büyükşehir Belediyesi, TOBB bir araya geldik ve bir fuar binası yapıyoruz. Esenboğa Havaalanı'nın hemen yanında. 670 bin metrekare bir arsa tahsis edildi bize. Bu arazinin üzerine biz 150 bin metrekare kapalı alanı bir fuar binası yapacağız. Projelerimiz hazır, her şeyimiz hazır. Bu kurduğumuz şirkete arsanın tapusu geçtiği gün temel atacağız.
Uluslararası fuar alanı, uluslararası olacak değil mi?
Tabii uluslararası fuar alanı olacak ki dünyaca meşhur bir mimara çizdirdik projeyi de. Yine Türk partneri var. İki firmayı bir araya getirdik ve projemizi çizdik.
Evet, Ankaralılar aslında bu uluslararası fuarı da bekliyor ne zaman bitecek diye. Çünkü Ankara'ya önemli kazanımlardan bir tanesi.
Tabii ki işte şeye başladığımız tarihten itibaren 1,5 yıl içinde bitiririz biz bunu.
Evet, önemli kazanımlardan bir tanesi olacak Ankara'ya.
Tabii çok önemli yani. Maalesef Ankara'da fuarlar çadırlarda yapılıyor. Doğru dürüst bir yer yok. Ama şimdi Kongrezyum, yani içinde bulunduğumuz mekan bu görevi yerine getiriyor.
Evet.
Yine baktığınız zaman biz bu binayı, burada içinde bulunduğumuz bina kalacak.
Hı hı.
Ancak arkadaki ATO binasını yıkacağız ve yerine 70 katlı bina yapacağız. Bu da Türkiye'nin en yüksek binası olacak. Yani bu nedir? Shopping Fest'in etkinliklerinden birisi de Ankara'ya 5 tane eser kazandırmak. Bir tanesini ilk bir işte biz yapacağız.
Hı hı.
Burası ve bu binayı. Yine burada halka açık bir bina olacak. Bu binada sosyal mekanlar olacak.
Hı hı.
Yine müzeler olacak. Mesela en üst katı halka açık bir teras olacak. Belki orada bir döner restoran yaparız. Bir döner seyir terası yaparız. Ona göre projelendirilecek ve tamamen yeşil bir bina olacak binamızda.
Bu dediğiniz ATO Kule mi oluyor bu yoksa farklı bir proje mi?
Atokule. Yani ismini de siz koymuş olsunuz. Atokule, evet, güzel de bir isim. Hadi evet, isim babası da sizi yapalım da Atokule.
Ben mi koydum <laughs> şimdi onu?
Evet.
Evet efendim, bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz sohbetimize.
Tamam. Olur.
Sevgili seyirciler, kısa bir reklam arası, reklamların ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.